Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün balkondan size merhaba demek istedim. Bu balkonda küçücük minik bir saksım ve içerisinde maydanoz yetiştiriyorum ve evde ihtiyacım olduğu zaman dal dal koparıyorum. Bugün size kış mevsiminde en çok sevdiğimiz sebzelerden biri olan mor lahanadan bir tarif paylaşacağım. Mor lahana turşusu nasıl yapılır, nasıl servis edilir, bunun ince ayrıntılarını sizinle paylaşacağım. Şimdi bunu üç gün önce hazırlamış olduğum mor lahana turşusu. Şimdi bunu kapağını açtıktan sonra servis kabına alıyoruz. Yiyeceğimiz miktar kadar tabağımıza döktükten sonra üzerine güzelce zeytinyağı dolaştırıyoruz. Damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Tabii ki içinde tuzu olduğu için tuz koymuyoruz. Gerçekten tuz miktarı da limon miktarı da gerçekten yerinde olmuş. Tarifimi beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve tabii ki balkondaki maydanozumdan da ortasına koyup süslüyorum. Görselini de tarifini de inşallah yaptıktan sonra da tadını da beğeneceğinizi umuyorum. Yaptıktan sonra lütfen yorumlar kısmında paylaşın, olur mu? Sizin yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Eğer siz yorum yazarsanız videolarımız diğer videolar üzerinde ön plana çıkacaktır. Bu da aynı zamanda kanalımıza destek olmuş olacaksınız. Şimdiden izleyen, yorum yazan, destek olan ve abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Lahanamızı dörde böldük. Orta boy bir lahana yeterli olacaktır. Benim lahanam çok büyüktü. Yarısını daha önce lahana salatası yapmıştım. Tarifim bundan önce yayınlandı. Orada kullandım. Güzelce ince ince doğruyoruz. Arzu ederseniz, kolaylık olsun isterseniz aynı şekilde bunu rondodan da geçirebilirsiniz. İnce ince rondodan da kıyılabilir. O da bir yöntemdir. Önemli olan sert bir sebze olduğu için ne kadar ince yaparsanız o kadar güzel olacaktır. Siz de yunus balığını sever misiniz? Ben çok severim. Sevdiğim pek çok hayvan var. Siz hangi hayvanları seversiniz?
Lahanalarımızın üzerine yarım kaşıkla bir kaşık arasında kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu miktar tamamen lahananızın büyüklüğüyle alakalıdır. Bu hazırlamış olduğum lahana miktarıyla iki e, yarım litrelik kavanoza malzemelerim yeterli oldu. Güzelce ovduk, yumuşattık. Gördüğünüz gibi hacmi de biraz azaldı. Ne kadar çok ovarsanız o kadar çok yumuşayacak ve hacmi küçülecektir. Bir tam limonumuzun da suyunu sıktım ve üzerine ilave ediyorum. Limon da gerçekten lezzet verecek ve onun biraz daha yumuşamasını sağlayacak. Üzerini örtüyoruz ve dört saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Şu ara havalar serin. İsterseniz balkonda da dinlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel sulandı. Rengi biraz daha parladı. Mor rengi daha da açığa çıktı. İçerisine sarımsak da kullanacağız. Her bir kavanoza ortalama iki diş sarımsak düşecek şekilde koydum. Ama sarımsak sevmiyorsanız sarımsak da koymak zorunda değilsiniz. Sarımsaksız da daha güzel oluyor. Mesela benim eşim sarımsaklı yemez. Ama orijinal tarifimde sarımsak olduğu için ben bu tarifimi sarımsaklı yaptım. Alt kısımlarına birkaç parça sarımsak ilave edip üzerine hazırlamış olduğumuz mor lahanalarımızı ilave ediyoruz. Bugün mutfakta benim yardımcım Aylin. Simay çünkü bugün kreşte, okulda. Tekrar bir iki parça daha sarımsak koydum ve elimle bastırdım. Çok sıkı sıkı bastırmanızı tavsiye etmem. Yani güzelce böyle içine oturtacak şekilde bastırmanız yeterli olacaktır. Eğer çok sıkı bastırırsanız içine koyduğumuz sıvılar tamamen etrafını dolaşamayacaktır. İyice e, sebzelerimizi her tarafına homojen bir şekilde gidemeyecektir. O yüzden çok sıkı sıkı bastırmanızı tavsiye etmiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz.
Ve bir çay kaşığı da şeker ilave ediyoruz.
Evet.
Şeker bizim e, kara lahanamızın, düzeltiyorum, mor lahanamızın böyle renginin daha parlak, daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak.
Şeker koyuyoruz Aylin, evet.
Ve dibinde kalan tuzlu, limonlu ve lahana suyunu da içerisine ilave ediyoruz. Her bir kavanoza çeyrek çay bardağı sirke ilave edeceğiz. Sonra üzerine geçene kadar da içme suyuyla dolduruyoruz.
Anne gözlerini kapat. Bir şey yapacağım. Anne çok, çok komik bir şey yapacağım.
Simay da okuldan geldi.
Bakıyorum ama. Oo, harika bir gösteriydi. Teşekkür ederim. Evet.
Anne de çeker misin?
Sizi de mi çekeyim? Tamam, olur.
Anne bir sonra bir şey.
Hı hı. Bir tane şuraya, iki tane buraya sarımsak koyuyorsun. İki tane de buraya. Hayır, yeter. Yeter iki tane buraya. Tamam, hadi oraya da koy. Tamam bebeğim, buraya.
Da ikisinde de dört tane.
Yok, yeter bence üç tane. Çünkü ben içine de koydum. Çok sarımsaklı olmasın. Tamam mı? Hı, nefis oldu. Şimdi
Güzelce konserve kapaklarıyla da sıkıca kapatıyoruz.
Bir parça hamur varsa pişir.
bu şekilde hazırlıyoruz. Hava almayacak şekilde kapağını kapattık. Bütün karışımın her tarafa yayılmasını sağlıyoruz. Bunu nerede muhafaza edeceğiz? Dolaba koyacağız. İki gün dolapta bekleyecek. İki günden sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Dolapta maksimum dört ay kalabilir.
Yiyebilirsin.
Açtıktan sonra kısa sürede tüketmek şartıyla. Afiyet olsun.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın, olur mu? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.